Merhaba arkadaşlar. Öncelikle videolarımla alay edenlere ufak ve ayıklanan bir mesajım var. Alay ediyorsunuz çünkü siz hayatta hiçbir şeyi kendine güvenerek, inanarak, umut ederek ve en önemlisi de düşünerek yapmıyorsunuz. Hayatı doğaçlama yaşıyorsunuz hepiniz. Bu yüzden söylediğiniz hiçbir şey beni etkilemiyor. Videolarımla alay edenler hayatta her şeyi başaramayan, başına da çekiştiren beceriksizler de böylemiş. Bunu bildiğim için sıkıntı yok. İstediğiniz kadar alay edebilirsiniz. Umurumda değil. Ben sizin gibi olmayacağım. Birinci bölümümüzde anlatmamıştım. Şimdi ikinci bölümümüzde anlatmak istiyorum. Hayat filozofu olmak istememin nedeni gençlerin daha fazla canı yansın istemiyorum. Onlar mutsuzken ben mutlu olamıyorum. Onlar karanlık bir dört duvarda bin bir türlü şarkıyı eskiterek, bin bir türlü hayale yelken açarak, deniz misali gözyaşı akıtıp acı çekerken ben dört duvar bir loş ışıkta sefa çekemiyorum. Bugünkü konumuza gelince, konumuz zaman aşımı. Bazen çok istememize rağmen zaman aşımına karşı koyamıyoruz. Bazen falan falan gün çabuk gelseydi diyoruz, bazen de bir saniyeyi mumla arıyoruz. Ve ardınca keşke diyoruz. Keşke her şeyi zamanında yaşayabilsek. Pişmanlık duyuyoruz. Ama unuttuğumuz tek bir şey var. Zaman aşımı biz yaşadığımız sürece bizimle ilerleyen, bize şans sunan ve bize başarı kazandıran bir numaralı dostumuzdur. Zaman aşımını değerlendirip faydalı bir şekilde yaşayanın ne mutlu haline. Bilakis zaman aşımını değerlendiremeyip boşa harcayan, faydasız bir şekilde yaşayanın vay haline. Sizlere insanoğluna ürettiğim şiiri paylaşmak istiyorum. Ne olacak bu insanların hali? Günden güne değişiyorlar bir hayli. Çiğ süt emmişti insanoğlu sahi. Ayıkan ayıktı bu kadarı kafi. Bir dahaki cumartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.